Merhaba, doğal limanları görüyoruz. Şimdi doğal limanlar denizin kara içerisine belirgin bir girinti yapmış olduğu koylar, körfezler kıyısında inşa edilirler. Karşıda Marmara Denizi'ni görüyoruz. İşte Marmara Denizi'nin kara içerisine belirgin bir girintisi olan Haliç'te görülmekte. Haliç İstanbul'un, dolayısıyla diğer adıyla Galata Limanı İstanbul'un tarihi limanıdır. Osmanlı donanması, tarihte ticaret gemileri hep burada demirlemişlerdir. Arkadaşlar tabii ki koylarda, körfezlerde dalga, akıntı yoğunluğu, şiddeti çok daha düşüktür. Dolayısıyla liman yapımı için öncelikle böyle yerler tercih edilmiştir. Karşıdaysa demin şu savaş gemisinin hemen arkasında vinçlerini gördüğümüz İstanbul Limanı ise efendim suni limana örnek olarak demin tarafımızdan verilmişti. Peki doğal limana Türkiye'de hangi limanlarımız bugün örnek olarak verilebilir? İskenderun, Mersin, yine Marmaris, İzmir önemli örnekler olarak değerlendirilebilir. İzmir, Mersin, İskenderun tabii ki öncelikle ticarette, Marmaris ise turizmde önemlidir. Karşıda görmüş olduğunuz İstanbul Limanı ise efendim Türkiye'nin en önemli ithalat limanıdır. Doğal limana örnek verdiğimiz İzmir Limanımız ise Türkiye'nin en önemli ihracat limanıdır. Arkadaşlar 2017 ile 19 yılları arasında bu Galata Limanı ve Galata bölgesi ile ilgili size çok sayıda video yayınlamıştım. Bu videolardan yararlanarak bu tarihi liman ve bölgeyle ilgili bilgi edinmeniz mümkündür. Teşekkür ediyor. Başarılarınıza katkı sağlamasını diliyorum.